Bugün tarihin tozlu sayfalarında genellikle göz ardı edilen ancak inanılmaz başarılar elde etmiş antik dünyanın kadın kahramanlarının hikayelerini keşfedeceğiz. İlk olarak Orta Çağ ve Rönesans dönemlerinde sanat ve bilim alanlarında iz bırakmış kadınları tanıtacağız. Hildegard von Bingen, Orta Çağ Avrupa'sında çok yönlü bir yetenek olarak tanınıyordu. Tıbbi yazıları ve bitkisel ilaçlar üzerine çalışmaları o dönemdeki tıp bilgisine önemli katkılarda bulunmuştur. Ayrıca dini ve mistik vizyonlarını içeren teolojik eserler yazmış, bu eserler kilise ve dini çevrelerde geniş yankı uyandırmıştır. Sofonisa Anguissola, İtalyan Rönesansı'nın önemli kadın ressamlarından biriydi. Portre çalışmalarıyla tanınan Anguissola, zamanının en etkili sanatçılarından biri haline geldi. Sanat dünyasında kadınların nadiren tanındığı bir dönemde, kraliyet ailesi ve soylular için portreler yaparak kendine saygın bir yer edindi. Christine de Pizan, Orta Çağ Avrupa'sında kadın hakları için yazan bir yazar ve şairdi. Eserleriyle kadınların eğitimi ve sosyal konumu hakkında önemli tartışmalar başlattı. Kadınların Şehri adlı eseri, kadınların toplum içindeki rollerini ve yeteneklerini savunan erken bir feminist metin olarak kabul edilir. Modern çağ, kadınların toplumdaki rollerinin genişlediği ve daha görünür hale geldiği bir dönemdir. Bu dönemde birçok kadın, kendi alanlarında çığır açarak tarihe damga vurmuştur. Marie Curie, radyoaktivite alanında çalışmalarıyla tanınan Nobel ödüllü bir bilim insanıdır. Radyum ve polonyum elementlerini keşfetti ve radyoaktivitenin özelliklerini inceleyerek bilim dünyasında devrim yarattı. Kendisi, Nobel ödülünü iki kez kazanan ilk kadındır. Amelia Earhart, havacılık tarihinde önemli bir figürdür. O, kadınlar için havacılık alanında birçok ilki gerçekleştirdi. Özellikle Atlantik Okyanusu'nu tek başına uçarak geçen ilk kadın pilot olarak tanınır. Earhart, cesareti ve maceraperest ruhu ile birçok kadına ilham kaynağı olmuştur. Rosa Parks, Amerikan Sivil Haklar Hareketi'nde önemli bir rol oynayan aktivisttir. Otobüste beyaz bir kişinin yerini vermeyi reddederek ırk ayrımcılığına karşı direnişin sembolü haline gelmiştir. Bu eylemi, Amerika Birleşik Devletleri'nde sivil haklar hareketinin ivme kazanmasına yardımcı oldu. Videomuzun sonunda Türkiye'nin modern tarihinde öne çıkan ve toplumsal değişime katkıda bulunan üç etkileyici kadın figürüne Leman Altınçekiç, Nene Hatun ve Sabiha Gökçen'den bahsedeceğiz. Leman Altınçekiç, hem Türkiye'nin hem de NATO kuvvetlerinin ilk kadın jet pilotudur. Uzun dönem NATO kuvvetlerinde görev alarak bu alanda kadınların yer almasının öncüsü olmuştur. Leman Altınçekiç'in cesur ve kararlı duruşu, havacılık sektöründe cinsiyet eşitliği ve kadınların rolü konusunda önemli bir örnek teşkil etmektedir.
Onun başarıları sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Sabiha Gökçen, dünyanın ilk kadın savaş pilotlarından biri olan Gökçen aynı zamanda Atatürk'ün manevi kızıdır. Havacılık alanında gösterdiği başarılarla tanınır ve bu alanda kadınların öncüsü olarak kabul edilir. doksan üç Harbi sırasında Erzurum'daki Aziziye tabyalarında Rus işgaline karşı kahramanca direniş gösteren Nene Hatun milli bir kahraman olarak anılmaktadır. Onun cesareti ve kararlılığı Türk kadınının gücünün ve yılmaz ruhunun sembolü haline gelmiştir. Nene Hatun, Türkiye'nin tarihinde önemli bir yere sahiptir ve hala saygı ve takdirle anılmaktadır. Leman Altınçekiç, Nene Hatun ve Sabiha Gökçen, her biri kendi alanlarında olağanüstü başarılar göstermiş ve Türkiye'nin sosyal ve kültürel tarihinde derin izler bırakmıştır. Onların hikayeleri gelecek nesillere ilham vermeye devam ediyor ve Türkiye'nin gelişimine katkıda bulunan kadınların önemini vurguluyor. Bu üç kadın, cesaretleri, başarıları ve azimleriyle sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da saygı ve takdir kazanmıştır.